Selam arkadaşlar, ben ogün bugün A P Jax oynuyoruz, yorumlarda görmüştüm. Tabii ki kırmam. A P Boros da var yolda. Eyvahlar olsun. İlk kan döküldü. Şimdi karşı ormancımız makasçı Gwen. Ben üç oldum. Zed'e yaklaşıyorum. Burak bir iki üç. Hmm, enerjisi yok. Benim de E M üç saniye. üç, iki, bir derken W'sunu attı. Bakıyoruz, flash gelecek ondan. Hop, flash gelmeden ben koydum kafasına. Şunu da alalım, haraç. Canını kurtardım, asist aldın. Devam. Manası yok ama dur, buraya itmemiz lazım. Buraya itemezsek sıkıntı. Bak. <laughs> Allah. İt it it, tam bak bunları salıyorum, gördün mü? Benim gibi on, helal olsun. <laughs> Bir tane farm aldırmadı bana. Aha. Bir tane daha vur. Tamam. <laughs> Kurtum vurur. Sen vurmazsan dön lan dön, adam geliyor. He, ne oldu, bir içerledi beyler bu, tamam mı? Şuraya totemi atayım. O da oraya attı. He. He, ben gittim sanıyor. Warwick gel Warwick. Warwick çarpı varsa çarpı yok gibi. Şöyle attık. Kapışır mı benle? Benle kapışmaz gibi. Ananı satayım, ne vurdu be. Oğlum yardım edin lan. Çabuk gelin oğlum, Zed orada dur. Dur, burası çok sıkıntı olacak. Hayaletini bastı kaçtı adam. Püh sizin gibi. İndir lan onu. Yok baba çok zor. Ya bu Gundi vardı. Şuradan gelse kapatacak adam. Üstten geliyor ya. Şimdi ne fullüyoruz? E de olabilir, W de olabilir. Ama W daha kısa, W fullüyoruz. Allah, bot geberdi. No. Of. Canlara bak. Dur bir düzeleyim. Geliyorum, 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 geliyorum. W'm yok ama geliyorum. Aa, olmaz, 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 olmaz. Atladım ulan. Dın kafaya koydum. Buna da vur. Dın. Ah be. Aha, çok iyi. Kalkan olmasa ötekinde kalıyordu ha. Tamam, supportta kalmasın. Ben bir döneyim abi iki K parayla. Ah sana yumruk. Anne yatıranla yumruk çaktı. Şimdi ilk item hmm, bu da olabilir. Bu olsun. Bir dakika, bu bir de böyle yapalım. Tarayıcı alalım. Şimdi A P vuracağımız için saldırı hızı çok bir işimize yaramayacak. Tak tak vuracağız ama A P lazım bize. Ekstra. Warwick'cim sen bana yardıma geldin. Ben de sana geliyorum. Canın az ama evet farkındayım. Sen toplarsın o canı. Adam altı olmaz inşallah. Tam o olacak gibi duruyor ama. Al bakayım bir. Al bakayım. Aha tamam, sıçtın. Allah, stun'ı çaktım ama ölmeden ben öldürebilecek miyim bunu? Zor. Zor. Baksana abi, yok. Ya biliyordum böyle olacağını ya. Şşt, atlayayım mı lan kafana? Oo, indirdim güzel. Aa, gel bakayım, gel buraya. Her türlü öleceğim belki İstanbul'dan dedim. Yok. Kanka daha ucuza R P alacaksın ama güvenilir sistem bulamıyorsun. Neden mi hesap nokta com nokta tr? Tolunay Ören'den tutun bana kadar Türkiye'nin en güvenilir kişileri bu sitede görüyorsunuz. Bayağı ünlü yayıncılar var, işin esprisindeyim. Haftalık binlerce R P, V P bir sürü oyunun çekilişi var. Tek tıkla katılabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz. Onun dışında R P almak isterseniz de R P'ler burada, yüz altmış R P bile alabiliyorsunuz. Minimumdan maksimuma kadar tüm linkler açıklama yorumda. Oradan kayıt Oğlum bana niye sövüyorsun? Neden sövüyorsun? Ne yaptım? Yanlış yaptığım bir şey varsa söyle. Ha, takım chatine yazıyorsun oğlum. Manyak mı nedir? Hemen mavimizi alıyoruz buradan. Hasarımız oturacak gibi. Sanki E daha fazla vuruyordu. E mi fulliyorduk ya? Unuttum bak. Neyse ben bunu alayım. Ultimiz asıl vuran ulti zaten. Buradan bot yapabiliriz tekrar. W'nin avantajı bizde Lich puanla ekstra vurması. Bir buçuk saniyede bir etkinleştiği için bu. W'ye kadar her seferinde etkin olacak. Buradan bir bota yanaşıyorum derken botun mecali kalmamış zaten. Lissandra geliyor. Kule altı olabilir. Aa tamam. Burayı taradım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Vurun. Hop ultiyi koydum beyler. Ana hasar çıkmadı lan. Vur ulan bir tanesini alsaydım. Bari aç gözlük yaptım, ölmem inşallah. Sen ölür müsün? Tüh. A Bu nereden geldi? Ana. Bu ne ulti vurmadı. Ne güzel de koymuştum ikisine. Kardeşim sana da güle güle diyoruz büyük ihtimal. Yok. Yok. Miss Fortune da gelmiyor. İkisinin de manası yok. Seraphine burada geberdi. Ona bir çarpacak. Yok dayı, imkansız. İmkansız. Evet bir anlaki oldu burası bir. Biz uslu uslu ormanımıza dönelim. Tamam, W'ye bu kadar verdiğimiz yeter. Şimdi E'yi fullleyeceğim. Dayı dayan geleyim sana diyecektim. Dayanamadın. Evet R attı adam. Farkındayım. Şimdi intikamını almaya geliyorum oraya, merak etme. Şu an da var ha. Aha. V V F falan değil. Ultime sekiz saniye. Ultime gerek kalacak mı acaba? Kalacak gibi duruyor ama çok güzel şeyini attı en azından. Şöyle yapalım. Şuna vuralım. W atalım. Ulti atalım. Bir de düz vuralım. Ölmüyor beyler. <laughs> Ölmüyor. E fullleyeceğim ben. E daha çok vuruyor. Dur bırakayım bunu, pardon kardeşim. Baba mide geliyorum şimdi. Şuradan canım anayı fullleyelim. Okey. Lissandra'nın ultisi var. Benim item bitti ama bir şeyler olacak burada, hadi bakalım. Ne olabilir? Hepimiz göreceğiz. Burak bir iki üç. A F K taklidi yapan bir Lissandra. Aha. Aha öldüm. Dum. Allah. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Kaç. Kaç. Flash atayım mı? Atayım mı? Minyonlar da gelmiyor. Flash flash flash. Flash flash flash. Atsana işte oğlum. Problem yok. Rakipsere hiç problem yok. Ben şunu toteme dönüştüreceğim. En azından toteme dönüşür atlardım. Onu da yapamadım. Ben toptan buraya gelmişsin. Güzel bir şey. Onu alırsam Word ultiyi de attın. Q gelecek şimdi. At Q'yu. Helal lan sana. Abi öcüm alındı beyler. Ufak bir hata yaptık. Canımız sağ olsun. Buradan Z olabilir. Bakayım beş saniye. dört, üç, iki, bir derken makasçı burada. Ha. Nasıl olacak o? Ne bana niye bana S S atıyorsun? Bebeğim. Vur bakayım. Aha ben de geldim. Sıçtım bacağına şimdi. Aha da olay biter. Şimdi buradan bot yapıyoruz. Flash böyle kullanılır. Tamam, intikamı aldık flash'la. Dayı iyi misiniz lan? Basmışız ya lan, adamlar geliyor lan hop.
Hop dum koyduk çocuğu. Devamı gelmez benden, dur lan dur. Karakterin eli şey oldu. El yüzü kafaya koydum bunun. Vurun beyler. Vurun, Q'yle bunu alamam biliyor musun? Aha bende kaldı lan. Vallahi bende kaldı. on numara, on numara. Hem Allah. B'ye verecektim, W'ye verdim. Neyse sıkıntı yok. Döndük. Ne yapıyoruz? Bir sopa bir W. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar bir duralım, nefes alalım. Videoyu beğeniyorsanız şu an videoyu beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Yorumu sola kaydırarak da hype'ınızı kullanabilirsiniz. Haftada üç kere oluyor. Onu kullanmayı çoğu kişi unutuyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ejder mi alıyorsun? Oğlum canım manın yok, ejder alıyorsun. Olmaz. Hmm, lan. Yok oğlum yok. Tam sabret, tam geleceğim söz. Vallahi azim helal olsun. Sen de Kazım helal olsun. Geldim. Aha aşağıda Serapina ölüyor. Serapina'ya de yardım edek. Al bunu, al bunu, al bunu. Adam orada var ya, dünyaları tutmuş, dünyaları. Oo bak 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 bak. W'yu da koyduk. Şimdi sıra sende. Vurun arkadaşlar, stun yiyeceğim ben. Of. Ulti Q, ulti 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 Q. Ah. Ben bunu alırım. Ben bunu alırım da. Alamadım. Aha. Hadi lan. Ulti yapsak böyle yapsak bayağı vurdum da. Anasını satayım, totem var attı. Attığı gibi ultiye bastı daha doğrusu totemi. Çok iyisin be Efe. Refleks sağlam da adamın, helal olsun. Önce gölge alevi bitireceğim. O ne oğlum? Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Of. Of. Tamam benim karakter oldu baba. Buradan da Garen'e çıktık mı tamamdır. Warwick'in ultisi var. Garen'cim geliyoruz. Onun kule altı geliyoruz. Vallahi fena geliyoruz. Lissandra'yı gördüğü için geri kaçıyor ama. Gel gel baba gel. Gel anasını satayım gel. Kule altı gireceğiz buna. Gir lan. Gir lan. Ya bırak orayı, bırak orayı, gir. <laughs> Dayı şimdi şu kulenin biraz uzağına çıkalım. Taktiği gördün mü benim? Kule yakınındaki adama vuruyor. Du o yüzden yakından çıktım. Birazcık hasar yiyormuş gibi yapacaktım ultiye dönmesin diye de. Direkt oğlum hareket yapma. Senden hızlı mıyım? üç yüz doksana üç yüz doksan. Ananı satayım senin. Senin ananı satayım. Sen var ya, sen şanslı bir çocuksun. Ama ölecek misin? Yapma ya. Şurada bir adım geri attım. Aldım çıktım diye yaptım da yetmedi hasar. Onu yapmasaydım net yetişirdim kule altında. Şimdi Rabadon mu ayakkabı mı? Şu Rabadon çok cazip geliyor parçası. Dur para etmediği zaman ayakkabıyı tamamlayacağım. Ulan ulan çok anlekiydi be. La oğlum topu boş bırakıyorsun. Bak adam kuleni aldı seni. Ben o adamı tek kesemem. Benim tek vuruşluk hakkım var. Ölmezse ben ölürüm. Farmlarını alırım. Sıkıntı yok da. Süper Allah. Ne yaptınız orada ya? Kardeşim geleceğim. Dayan. Dayan, bas ultini de stun yedin herhalde. Ulan var bitirdin bizi be. Bitirdin bizi be. Dur lan alma lan kuleyi. Çık lan tut.
Vururum ha kafana. Adam ol, öyle kaçarsın. Şimdi bizim bota gitmemiz lazım. Kırmızıyı almadım. Alamadım daha doğrusu. Bunun manası yok. Ultisi vardır. Şuna bir yanaşayım. W'sünü kullandı. Vallahi atladım. Ultiyi de koydum. Öyle anasını satarım. <laughs> Süper. Kızlar size geliyorum şimdi. Önce bir yampirimizi alalım. E'mizi kullanmadan. Hop aşağıya bir görüş. Sıkıntı yok. Ben atlarım buradan. Ah lan. Tamam böyle atlarım. Daha sonrası yok. Warwick de geldi buraya. Ya bir şey çıkmaz mı? Çıkarsa da çıkarabilir. Şuraya itelim bari. Al babam, bir tanesi kaldı sana. Kule altı hadi. Hadi kule altı. Warwick. Warwick adama pardon yanlış işaretledim. Gelin lan. Gelin sana attım, gerisi sizde beyler. Adamsınız lan siz. Bu kadar lan, helal olsun be. Çık, bir tane farm kaldı orada. Kaç. Ne yok ettik be. Geldi gene benim başımın belası. Dayı hemen topuklayalım. Şuradan canı alalım bir yandan. Tamam mis gibi, çok vuramadı bize. Problem yok. Yer değiştirdik. Ejder mi istiyorsun? Geliyorum bebeğim. Top gidiyor lan, top gidiyor. Oğlum Allah belanızı vermiyor. Tamam siz dönün, ben ejder alayım. Vay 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 vay. Tamam topu tutar Lissandra. Ben zorlasam Rabadon'u bitireceğim ha. Ejderi de aldık. Tutar tutar. Oha. Oğlum Warwick dönsene şuraya ya. What? What? Ulti bile basamadı adam. Oyun bitecek lan. <laughs> İnanılmaz. Tamam inhi vermedik. Olumlu düşünelim. Mid gidecek şimdi. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ay tamam, orayı tek başıma hiç savunmaya bile çalışmıyorum o yüzden. İkinci kulede savunurum ama. Kızlar gelin. Devam etmiyorlar. Tamam. Allah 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 Allah. Lan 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 çık çık, Allah belanı versin senin. Senin Allah belanı versin. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Ananı satayım. Senin de ananı satayım. Abi Burak'ım engelledi diye yetişemedim. Zed'in yanına gidemedim. W vuramadım adama. Saçmalık. Tamam şimdi Rabadon'u bitirdim. Şimdi alayınızı yok ederim lan. Oğlum bu hayırdır lan? Seni mi kesecek? Seni mi kesecek lan? Kule de vurdu. Sen de vur ona. Of. Kesti baba adam. Helal olsun. Vallahi kesti adam. Eyvah eyvah eyvah. Bot orada. Hadi kızlar toplaşalım. Cıstak cıstak oynaşalım. Bastım bunu her şeyimi. Vurun kızlar. Vuruyoruz bunu, indiriyoruz. Süper. Ha, can kalmadı ama. Sıkıntı. yüzde kırkın altına kritik vurduğum için çok vurdum da dönmem lazım. Şimdi ayakkabı olarak e, A D, A D, A D. Yani bunu alacağım. Bir de totem alayım. Hayatta kalmam lazım. Çok hasar yiyorum. Arkadaşlar sakin olun, kavga etmeyin. Alacağız maçı. Öyle ya da böyle bir buçuk K vuruyorum. Ben atladım mı şimdi içlerine bir girsem yeter. Tek atacağım. Merak etmeyin. Az önce beşli falan filan yaptılar size. Orada bir makok olduk. Geliyorum böyle alttan. Buraya da totem atayım da kontrol totemi. Geliyorum oraya. Geliyorum oraya, moral bozmayın. Şu da olabilir. Ama bu da olabilir.
Tut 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 tut. Garene garene garene. Allah, o da döndü ki. Fark etti baba, kaç. Of, iyi vurdu, iyi vurdu. Şunu indirdik. Aa, Zed nereden geldi lan? Ana. Patla pasif. Vur. Vur, Warwick geldi. İndirin baba, hedef bu. Hedef bu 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 bu. Oğlum Braum'a vurmayın. Arkada Braum'la uğraşıyorlar. Eh, aldınız Braum'u da. Sonra kanka. Sonra kanka. Yani. Yani. Bu kaldı, tamam. Tamam, flash yoksa geberecek. Çok güzel. Yani istediğim sonuç bu. Güzel. Daha iyisi olabilirdi ama. Ben şimdi Zhonya çekiyorum. E yokken de Garen'e atlamıyorum bundan sonra. Al baba kuleyi. Ejderlerde güçlüyüz bak. İki tane daha alırsak ruh gelecek bize. Arkadaşlar sakin. Ejdere, ejdere, ejdere gelin. Ejdere gelin. Kaç saniye? yirmi saniye. Buraya destek lazım. Ejder gel. Ejder gel. V V. W bastık. Dayı niye topa çıkıyorsun? Sen niye toptasın? İyi döndün bari. Garen de topta güzel. Kaç saniye? yedi. altı. beş. Adam buraya geliyor. Bak totem attı. Burayı görüyor. Z botta. Zed'e bir sürpriz yapabiliriz. Dur bakayım. Lan mı gelir? Dayı vurun dayı. Böyle olmayacak. Yaklaşırsa. Ananı satayım. Ananı satayım. Olmadı. Olmadı bu. Olmadı bu. Ama oldu gibi de. Sıkıntı yok. İndirdim kaçtım. İndirdim kaçtım. Okey. Ultiye bastı gene çocuk ya. Aldık mı? Aldık. Şu ejderi vermeyelim ama. Vur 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 vur. Vur vur vur. Kaç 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 kaç. Tamam, süper oldu bu. Ee, ulti atar bize. Ben bir ay gelebilirim ona ya. Böyle stun atarsam hiçbir şey yapamam. Ya sokayım ya. Ölmedi lan. W bastı, kalkan aldı herhalde. Tepki veremeyecekti normalde. Çok güzelsin be Seraphine. Bu da ona ulti attı. Okey okey, her türlü iyi. Zhonya'mı da çekiyorum. Garen'e o hareketi yapmama gerek yoktu bu arada ama başarılı olma ihtimalim çok fazlaydı. Baron çıkıyor. Bizde geri vites yok abi. Moruk, ben tarayıcıya geçiyorum artık. Lazım olacak late'de bu aşamada. Kuşlarımı aldım. Orada bir pusmuşlar. Bir şeyler dönüyor ama dur bakayım. Dur bakayım neler oluyor orada. Garen burada. Şurayı taradık. İlk vuruşu ben yapmam. Warwick yukarıda. Warwick lazım buraya. Warwick. Warwick. Gelsene kavat Warwick. Şurayı bir tarayalım. Şurayı da tarayalım. Kankam gene adam sanatlarsın. Şimdi ulti atmamı dur kaçayım. Gölgesinden uzaklaşalım şunun. Holy. Buraya bir giriş lazım. Hı, anasını satayım, beş ve beş bekliyoruz resmen. Flash'ım var aslında. Şöyle atlasam, aralarına bir de ultiye bassam. Sonra bir Zhonya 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 basayım. Ölsem de gam yemem artık. Şuna da vuralım. E açarsam ölmem. Of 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 of. Neler yaptın ogün. Çok iyi, çok iyi. Hemen itelim, midi iteceğim. Başka bir şey yapamayacağım. Burada burada kaçmaya çalışıyor. Zınk. Tamam, mis gibi, mis gibi. Sen de onu aldın. Bu burada kaçıyor mu? Canı sağ olsun. Ölün lan. Baron baron baron. Şimdi baron, şimdi baron, şimdi baron. Canım manım yok ama hallederiz dayı. Abi topa gidiyorlar. Hala topa gidiyorlar. Bir şey var şimdi topta değil mi? Tamam bitti. Daha baron alamayız.
Aferin size. Aferin size. Süpersiniz. Geçti. Geçti kardeş. Kule alın. Aferin. Ay çık çık çık. Manyak mısın nesin, adamlar geliyor. Şimdi kırmızıyı aldık arkadaşlar. Mid'de bir şeyler oluyor. Bizde Zhonya yok. O sıkıntı. dört yüz elli gol. Şunu alabilir miyim? Şunu alabilir miyim? Aha. Dur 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 lan, gir diye yapmadım lan. Öl. Kaçın lan. Ananı satayım. Çok kötü oldu bu. Buna bir W atalım, korksun baba. Şöyle araya girersem. W ultimate. Oho. Tut onu, tut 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 tut. Tut onu, tut tut, sana bir Q atayım baba. Hop buna da çarp. Tamam, bitti bu oyun, bitti benim. Yaralım önce, yaralım sonra baron alırız. Baron kolay iş. Baron kolay iş. He he sensin. He he Mahsun. Barona gelin ya, minyon yok. Minyon yok. Gel gel gel. Gel gel barona gel gel gel. Ya, gel. C T L basıyor, kafayı yiyeceğim ya. Takım gelin barona gelin. Bunu ben alayım, can da olsun. Vurun abi. Vurun, boş ver kulesini imhesini, Z tutacak oradaki minyonları. Tarıyorum, burada bir şey yok. İşin kötü yanı çarpım da yok. Vurun, gelmeden alalım. Çok güzel. Tamam dön şimdi. Zhonya da bitti. Oğlum ne maç oluyor be. Anasını satayım, bir yakalandı orada değil mi? Şunu yükseltelim. Bir tane daha totem. Hey bro, yapma bro. Ya dayı niye kalıyoruz zaten? Sıkıntı orada. Şşş, dikkat et dikkat et. Baron aldık da önde durma. Takımı beklememiz lazım. İşler fena. Şimdi buraya totem olmaz. Şuraya olabilir. Totemi attık. Kızlar. Ben pusudayım. Pusudayım. Gizli gibi. Aha. Ejder'e gitmemiz lazım. Ejder gidiyor. Ejder. Ah, adam arkadan geldi. Allah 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 Allah. Hiçbir şey yapamam. Zoom. Zoom. Ejder, ejder gidecek baron. Ejder gidecek. Kimse gelmez oraya şimdi. Ben tek gidip satmak istemiyorum. Güven çünkü en son aşağılarda aynen. Yapacak bir şey yok. Şu başın kırmızıya gidiyor. Kafayı yersin. Ne bulacaksın orada kardeş? Şşş. Sadece ileri çıktım. Merak etmeyin. Merak etmeyin, güvendeyim. Üf, fena vuruyor ha. Baba bana geliyor. Bana ulti atmak için geliyor. Ne oldu? Attım mı lan ultiyi? Bay bay bebeğim. Bak ölüm hareketi yaptım sana. <laughs> Çok iyi oynadık be. Of. Oğlum önümden ee, ne olacak? Bu da önüne geçsin. Ben de E açayım, belki işe yarar. Aha. Aha. M F vuruyor. M F ben gitmem. Bu sefer o hareketi yapmam dayı sana. Dayı sana yapmam ama sana yaparım artık. Güle güle diyoruz sana. Bitti oyun. üç, iki, bir, zoom. Evet arkadaşlar, çıkarken aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Unutmayın lütfen buraya kadar izleyenler sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Veigar'a öpüyorum, yarın görüşmek üzere. Bay bay.